Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve başrolde olacak olan küçücük prenses Maya Başol'dan gelen harika görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, Maya Başol dizide Eda ve Serkan'ın kızları ve oldukça güzel bir rolde ve çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor. Ve ben de sizler için o mükemmel görüntüleri paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir ve like ve yorum atın. Bakalım Maya Başol Eda'ya ve Serkan'a benziyor mu? Evet arkadaşlar, Maya Başol ve Hande Erçel'den sürpriz görüntülerimiz.